Sevgili seyirciler bu haftaki kamera şakamızı film çekme esprisi üzerine kurduk. Beklenen oyuncunun gelmediğini belirtip çevredeki meraklılardan gönüllü olanları kamera karşısına geçirdik. Bir çekilişten büyük ikramiyeyi kazanmanın sevincini ve kaybetmenin üzüntüsünü oynamaya çalıştılar. Hayrola! Bir milyar bize çıktı yaşasın! Yaşasın yaşasın! yaşasın! yaşasın yaşasın! Evet geçiyoruz. Şimdi demin yapıldığı gibi bilete bakıp... Numarası, numarası başka, başka. diyor. E, başka. Evet. Gitti bir milyar diyor. Gitti e, bir e, milyar. E, Üzüm. E. Ağlıyorsun, üzülüyorsun. Ha. İyice ağlıyorsun? Çakmağını al. Çakmağını al. Çakmağını al. Şöyle dön biraz. Şöyle. Hazırız, evet. Gönlüğü nesin şeyim? Gönlüğü nesin? Çıkar gönlüğü çıkar buradan. Hayır kızım bir milyar bize çıktı yaşasın. Yaşasın yapmayın. Evet çok güzel. Şimdi... <laughs> ...demin dediysen son numarası başka bir numara. Burada da tamamen üzülüyorsun tamam mı? Komik olarak da olabilir. Evet. <laughs> Yaşadın, yaşadın. Ama doğru. Daha Dur. biraz daha abartı. Yani oynayarak. Daha biraz önceki daha iyiydi. Oynayacağız. Ya ha, Hayrola! Bir gün yaşasın! <laughs> Başka bir yere kadar Erken yani. Daha, daha, daha. <laughs>